Değerli Malatya halkı, bizler bir gece yarısı çıkartılan kanun hükmünde kararnamelerle ekmeği birileri tarafından gasp edilmiş devrimci demokrat kamu emekçileriyiz. Bizler 70 gündür bu meydanda haklı sesimizi Malatya kamuoyuna ve Türkiye kamuoyuna duyurmaya çalışıyoruz. 70 gündür diyorsunuz ki yaptığınız eylem kanunsuz. Cumartesi günü maçtan sonra valiliğin yanında toplanan insanlar, orada slogan atanlar, bağıranlar hangi izne göre eylem yaptılar? Orada yakılan meşaleler neye göre, neyin izne göre yapıldı? Biz bu hakkımızı anayasadan, uluslararası antlaşmalardan alıyoruz. Biz o görüntüleri de savcılık dosyasına verip ondan sonra Malatya Valiliği ve bizi her gün gözaltına alan Malatya Emniyet Güçleri hakkında suç duyurusunda bulunacağız. Siz biliyor musunuz, 25 gündür arkadaşlarımız açlığa yenmek için mücadele ediyorlar. Bedenlerini açlığa yatırmış durumdalar. Soruyoruz, bu ölümlerin hesabını kimler verecektir? Biz meşruumuzu, haklılığımızdan alıyoruz. Günü geldiği zaman biz Malatya'daki kurum amirleriyle, Malatya Valiliğiyle de, emniyetle de hukuk önünde hesaplaşacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşimizi geri istiyoruz. İşimizi geri istiyoruz. Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Çekil.
Ne yapıyorum ya? Ne yapıyorsunuz ya?
İşkence yapmak.